Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Europe Partimizde beraberiz. Parti ne yaptı? Nerede kaldık? Bunları konuşacağız. Haydi videoya başlayalım. Kıymetli arkadaşlar, öncelikle videonun başında bu ayki abone hedefim 2500-2600 bantlarına gelmek. Aylık ortalama şu an artık 350-400 şeklinde gidebiliyoruz. Lütfen kanalıma abone değilsen abone olup bir de videoyu beğenip ve yorum atarsan sevinirim. Bu videoda bizim için önemli şeyler var arkadaşlar. Bunları konuşacağız. Şurada 222 günlük skill point scroll'um bu şekilde karakterin üstünde duruyor. Bildiğiniz üzere veya bilmeyenler için benim Sihronos'ta aynı zamanda da bir Europe Party'm vardı. Europe Party adam ettiğim için çok çok önceleri yeni seriler kasmaya başladım arkadaşlar. Çünkü canım sıkılıyor. Çünkü niye? Halen 90 cap'teyiz arkadaşlar. Şu an bu karakterler otomatik boyu yapıyor arkadaşlar. Evet, tam otomatik boyuyu ben defalarca kez kurdum. Burada da kurdum. Malum oyundan yazılı, ISRO'dan yazılı. Birçok arkadaşımıza kurulum yapmaya başladım. Tüm PHBot içerikleri oto kurulumlar için arkadaşlar yorumlara sabitlediğim WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Rusro 8'li parti kurulum için de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlarım, bu partiyle niye çok fazla video çekmedim? Çünkü bu parti buraya, bu slota geldiğinden beri aynı slotta devam ediyor. Sebebi arkadaşlar, otomatik arena coin sayesinde şu an benim 2600 arena coin'im var. Yani aksesuarlarımı istersem sun aksesuar alabilirim ki bunun setini böyle full 61 stat full blue yapmıştık. Bu partinin seti de bu şekilde artı 5 yaptık ve sun artı 10 staff'a sahibim arkadaşlar. Partinin diğer wizardları sun artı 9 staff'a sahip. 4-5'te immon var. Hani şu spear'da da artı 9 gömçürebilirim diye diyorum. Bu arada bu çarda sabukunlar var ve devilimiz var arkadaşlar. Bu karakterin deposu full sabukunda kaplı. Bunu ve diğer karakterlerinki de sabukunda kaplı. Niye bekliyorum arkadaşlar artı basmayı? Çünkü 100 cap gelirse premium çekip basacağım. Pire ve lucky resimle iyice şansım artar ve artı 8 artı 9 devil basarım diye bekliyorum. Diğer karakterlerden bu devili aktarıp basabilirim. Ama benim bir batıl inancım var. Bu inanca göre bu devili artı basmaya başladım mı full basacağım ki alışsın. Bu arada Giant Parti çıktı arkadaşlar. Çıldırırsın. Uçan kaçan parti şu anlık GP'yi biçmeye başladı. Bu bizim Warrior ne taraflara gidiyor kalıyor bilmiyorum. Zerkleri kökledik arkadaşlar. Kaçta geldik kaçta gittik bilmiyorum. Kyle'in peti açık. Evet, Kyle'in peti topladı. KS'yi attı parti. Hiç affetmiyor zaten. Baksana abi, Sundo 120 kanluki atıyorsun. Bu partiye KS atabilir misin? Mümkün değil. Üstü full dolu. Şimdi ben şöyle bir sistem yaptım. Kaç bir gold'um oldu, neler yapıyorum bunları anlatacağım Europe Party ile. Arkadaşlar 2.3 bil gold var bunda. Diğer karakterlerin üstü de dolu. Aynı zamanda kıymetli arkadaşlar, bu guild'de bir karakter sadece bu itemleri alıyor. Bu itemleri kırıyor guild deposundan ve gold üstünde birikiyor. O karakterde şu an 1.5 B gold var arkadaşlar. Evet, yanlış duymadınız. 1.5 bil gold var. Bu sayede benim 4 bil 5 bil gold'um var. Karakterlerin üzerinde de gene sadece gold toplamından 200 M gold var. Epey bir gold'um oldu. 100 kepe bu karakter her türlü diğer karakterlerinle beraber hazır arkadaşlar. Kasam dolu, reverse ve yerden kalkma scroll'larıyla var dolu. Birazdan 1-2 unique aramaya gideriz. VIP Gold VIP'li karakter Silver VIP'e düştü. Çünkü silk çekemiyoruz. Silk'i Avrupa'ya kapattılar arkadaşlar. Yani Avrupa dediğim biz şu an AP sitesi, 1-2 AP sitesi hariç silk çekemiyoruz. Önceden direkt siteden silk çekebiliyorduk. Bu karakterler üstü bu şekilde doluyor. Şehre gittikçe bu itemleri guild deposuna atıyorlar. Ve bir karakterde sürekli guild deposunu alıp itemi otomat parçalayıp gold'unu elde ediyor. Üstü de tıkanmıyor çünkü 30 yani bir sayfa açık şu an guild depomda. Diğer karakterin üstü 60 sayfa açık. Bu yüzden dolayı tıkanma vesaire de yaşamıyor. Bu özel split'i şu an hiç paylaşmadım arkadaşlar. Forumda da yok. Çünkü kurması vesaire birazcık karışık. Ama yapınca bir split'i koyuyorsun. Tak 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 devam ediyorsun. Problem yok. 90 level oldu. Halen niye mana orbit açmadım? Çünkü bu karakterlerin menzilini çok fazla açıyorum. Açtığım zaman mana orbit yetişmiyor. O yüzden tek tek halen bardıma bastırıyorum. Bu parti full sun. Cleric'ine kadar, bardına kadar, bir haşına kadar full sun bir parti arkadaşlar. 100 cap gelse bu partiyle çok fazla içeriğimiz olacak. FGV'ye gideceğiz. Bir sürü içeriğimiz çıkabilir ama 100 cap gelmedi. Bu yüzden dolayı ben de kanalda sürekli yeni seri kasıyorum. Yeni seri kasıyorum derken aklıma bir seri planı var. Bu yorumlarda da bir arkadaşımız önermişti. 130 cap Hyperion sunucusuna başlayabilirim. Hem 120 cap'teki maceralar hem 130 cap'teki maceralar, değişik dungeonlar olsun vesaire sıfırdan bir Europe partisi kasabilirim arkadaşlar. Ama canım STR Blade Parti'de kasmak istiyor. Bir yandan da Axe Party daha 80 level bile olmadı. Şu an yavaş yavaş 71'e doğru ilerliyor. Onu bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi ben Axe Party serisini kanalda renklilik olsun diye yaptım. Benim amacım orada bana boy çarı lazım. Mesela o karakterlerle ben burada otomatik boyu dönebileceğim. Yani bu kadar 2600 coin kastım. Ben şu an Sun aksesuar 9 degree setimi alıyorum. 10 degree setimi alıyorum arkadaşlar. O karakterler de bana destek olsun diye Arena Coin için kasmış bulundum. Dediğim gibi yani 8'li balta bir parti. Ha gold yemiyorlar. Gold kasıyorlar. Güzel yanı o. Bir problemi yok aslında ama hani 100 cap'te mesela ne kadar geçerli olur o parti onu bilemiyorum. Durumlar bu şekilde gidiyor. Bu parti için de epey merak ediyordunuz ne yaptık ne ettik diye. Kıymetli arkadaşlar, dediğim gibi 100 cap'i bekliyorum. Pireyi basayım, sabukunlara basayım. Yani açıkçası oyunda bu 90 cap'te yapabilecek bütün içerikleri de yaptım. Şöyle bir durum var. 100 cap çok gecikti. Yani bir an önce 100 cap'in gelmesi gerekiyor bizim için. Oyunda harbiden yapacak bir şey kalmadı. Unique desen unique kovalamaktan sıkıldık artık. Kes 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 neye kadar kes arkadaşlar.
Nostalji olsun, anı olsun diye gidiyoruz, buluyoruz, biçiyoruz, ayrı boyut. Savaş dönmüyor. Dönse savaşa gideceğim. Video atacağım. Karakter hazır. Yani şu setle bile ben iş yaparım. Önemli olan benim makinem abi. Tamam, ben wizard'ım zaten. Biri kıstırdığımı tek yiyip gidecek yani karakter. Ha, sun aksesuarlar alırım savaş dönse. Şu an halen almadım. Kasalarda yer kaplamasın diye coin'im var. Döşerim artı 8-9'u. Setimi de Moonsun karışık yapar devam ederim. Ama savaş dönmüyor. Dönmediği için direktmen 100 cap odaklı kalsınlar diyorum ben de. Karakterde 6M SP oldu. SP sıkıntısı da çok fazla sayıdaydı kıymetli dostlarım. Bu şekilde bunların SP'si de oldu. Bu arada job levelleri 75, diğerlerinde 78'de kaldı. Sebebi şu. Bunların otomatik item kısmını kasaya atmayı ayarladığım için eğer job takarsam kasaya atmayacak. Ama ufaktan artık gold'la ihtiyacım kalmadı. Bunların jobunu takıp burada 80 olmalarını sağlayabilirim. Çünkü tüm partinin job seti ve job silahı hazır arkadaşlar. JokeGame'in Sunkam'ın hazır. Diğerlerinin de Moonsun karışık fiziksel işte Magic hazır arkadaşlar. Hepsini yaptım. Hepsi kasada duruyor. Bunun kasasında duruyor arkadaşlar. Parti hazır ve nazır bir şekilde bekliyor. Bu partinin yapacağı tek şey arkadaşlar yüze götürmek. Olay bu. Hani bunda FGV dönmenin bir anlamı yok. Çünkü görünmezliği basıp ilk kutuyu bastık kestiğin zaman zaten kart atıyor burada. Yani bu yüzden dolayı da bir video yapmanın bununla alakalı bir şeyi yok. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben otomatik boyunun ekmeğini bu oyunda çok yedim. Diğer oyunlarda da çok arkadaşımız yiyor. Aynı şekilde 100 cap'te mesela FGV'nin anlamı var. Çünkü kutuyu kesecek yok. Otomatik FGV özellikle 100 cap ve 110 cap için. Yani yeni bir sistem, belki Türkiye'de yapılmamış bir sistem buldum ve onu yapıyorum. Plugin'e falan gerek yok. Çünkü yarın bir gün o Split Commands plugin'ini kaldırdıkları zaman benim 2021'de öğrettiğim şekilde halen herkes yapıyor. Ama o plugin'i bir kara listeye aldıkları zaman o taşı açacak ve taşın içine girecek ve çekecek. Hiçbir şekilde plugininiz olmayacak arkadaşlar. İşte o zaman da benim yaptığım sistem halen geçerli oluyor olacak ve çok güzel. Yani kullanan, kurduğum arkadaşlar da bayağı memnun kaldı. Ben de zevk alıyorum açıkçası. Seviniyorlar çünkü. <laughs> Gidiyorum kuruyorum. Hocam diyor nasıl olacak? Ya diyorum ki bu taşı açacak. Slottan istediğin saatte gelecek, girecek, çıkacak. HGV'sini dönecek. Parti Master'ı partiden çıkıp disconnect'lik diyecek. Diğerleri de o partide yok diye takibi bırakıp şehre dönüp profil slotuna geçecekler. Yollarına bakacaklar diyor. İnanmıyor adam. Beraber döndürmeye başlayınca bir start yapınca arkadaşlar görünce çok seviyor. Çok herkesin hoşuna gidiyor. Valla benim de hoşuma gidiyor. Ayrı bir zevk. Yani bu PHBot'a fısıldaya fısıldaya bir olduk biliyorsunuz kıymetli arkadaşlar. Şimdi slotlarda her yerde Skhronos yani 90 cap'te her yerde KS var. Ben bu yüzden dolayı 130 cap Hyperion'a biraz başlayabilirim diyorum. Çünkü burası yani Skhronos Hyperion'dan çok çok daha hype'lı bir durumda. Ama Hyperion'da da oyuncu arkadaşlarımız var. En azından slot problemi yaşamadan adam akıllı 130'a kadar bir seri yapabiliriz diye düşünüyorum. Buraya 100 cap geldiğinde de bu serinin 100 cap kısmıyla devam ederiz diye düşünüyorum. Çünkü bahsettiğim gibi arkadaşlar yani yapacak çok sayılı bir şey kaldı bu oyunda artık bununla alakalı. Şimdi ufaktan bir unique aramak istiyorum. Şöyle bir unique denemesi yapalım. Bol bol reverse'üm var yani. Hani reverse'den yana sıkıntım kalmadı artık. İstediğim kadar unique vesaire arayabiliyorum. Bu Benim için çok güzel oldu. Canım sıkılınca giriyorum ben bu arada. Videoda diye değil. İstediğim zaman canım sıkıldıkça arkadaşlar gidip unique arıyorum, kesiyorum vesaire. Kafama göre takılıyorum. Şimdi şurada petime biteyim. Aga be, fellow pet. Canını yerim. Fellow petimin de binmesi vesaire kapanacak, az kaldı. Şuradan bir içeriden TG'mize yavaş yavaş bakalım. Bulabilirsek keseriz. Bulamazsak da kesemeyiz. Az önce çıktı. Ben unique aradığımda genelde en son yerde bulurum. Öyle bir dolayım vardır. Evet, zannediyorum ki içeride yok gibi. Bak burada bir arkadaşımız kasıyor. Honor kasıyor olabilirler. Şuraya da bakayım da atlamadan gidelim. Sonra sıkıntı olmasın. Evet, yok arkadaşlar. Devam edeceğiz. İçeri doğru bakacağız. Aga be. Şunun şu gelinlik dresi. Şu fellow peti. Şu oyunu bu yüzden dolayı oynuyoruz zaten. Şu ağaçların kırmızılığı. <laughs> Tiger'lar vesaire derken zaman geçiriyoruz. Ya ben Rus Kralı sevdim. İSRO yeni server açsa oraya başlayacaktım. Açmadı. Muhtemelen Ocak'ta açacak arkadaşlar. Ocağa kadar da malum yerler sunucu açacak. Bak dediğim gibi olacak. JokeGame dedi dersiniz. Bu yüzden dolayı burada takılmaya devam ediyorum. En azından abi 0 TL ile ben burada oyun oynuyorum. Ha birazcık oyunun kurulumu zor ettik vesaire ama onu da bulduk. Paylaştık da. Kurabilen arkadaşlar kuruyor. Kuramayan arkadaşlar bana ulaşmaya başladı zaten artık. Ben de özel kurulum yapıyorum. Herkesi Rustik rahatlı yaptım yani. İnsanlar kafasına göre takılıyor. İşten geliyor abi. 8'li partiyi gömçürüyor az önceki gibi. Setini yapıyor. Job setini yapıyor. Yani ben hepsini tüm aşamalarını yaptığım için artık setlerini vesaire. Europe Party ile uğraşacağım bir kısım kalmadı. Bayağı hızlı yaptım. Bir an böyle gaza gelip yapmışım yani. O yüzden dolayı bununla unique kes. Slotta gold kas. Bu yani bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Unique'i bulduğumuz yere bakar mısınız arkadaşlar? Yani kör gözümüze diyorum, başka bir şey demiyorum. Bu az önce biz buradan döndüğümüzde nasıl göremedik onu anlamış değilim. Neyse şu Tiger'ı bir biçelim. Aga be. Senin canını yerim. Şunun güzelliğine bakar mısın? Şu püfletmeyi atalım. Oh tertemiz. Şöyle aldık. JokeGame diye yazdı arkadaşlar. Şimdi ufaktan bir, evet korkacaksınız ama bir Isyataru denemesi yapmak istiyorum. Çünkü o da çıktı. TP'lere bakalım. Sonra içeri doğru yumduralım, gömdürelim. Şöyle şuralara bakıyoruz. Bulabilirsek bulacağız arkadaşlar. Isyataru'yu güzel bulurum genelde ama içeride direkt arardım. Bu sefer dışarı attım. İçimde bir hissiyat belirdi bir anda. Arkadaşlar Isyatura'nın geldiği yere bakar mısın? Ya dedim ki hani eğer dedim bu S3'te falan çıkmışsa biz baktık ama dedim. Yani olaya bakar mısın? Bunu niye açıyorum? Direkt ben recovery'yi açayım şuraya. Clear'ı alayım abicim. Şöyle bir dakika. Ya vallahi adama kafayı yedirtirler yani. Hani şu Isyatura'nın geldiği yere bakar mısın ya? Bak nereye gelmiş. Dedim ki S3'te falan eskide S3'te çıkmışsa dedim bu buraya gelme ihtimali vardır dedim. Etrafta gözükmüyor bu dedim. Evet, tahmin ettiğim gibi görmüş olduğunuz gibi de buraya gelmiş arkadaşlar. Şimdi biz bunu biçeceğiz. Yani öyle bir yere gelmiş ki acayip bir yere gelmiş. Şunu al abi şuraya. Yapıştır bakalım. JokeGame diyoruz. Şöyle aldık. 1-1-1 yiyoruz. Evet, Isyatura'yla maceramız başladı arkadaşlar. Aga be, çıldırırsın be. Canını yediğim. Evet, şu an %80'e kadar indirdim.
Ya iyi ki akıl ettik yani. Akıl etmesek demek ki inceden MP yeter yeter ya. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Demon'a da gidebiliriz artık da. Yani bayağı yordu bu unique işi. Çünkü baksana S3'te çıkmış, bir tane karakterin arkasına takılmış. Buraya doğru gelmiş. Allah'tan geri döndüm de baktım yani arkadaşlar. Hani direkt ben dedim ki bu yukarıda bir yerde böyle olabilir. Dur şunu bakayım aşağı ineyim dedim. İyi ki indim, yoksa komple aşağıya dolanıp amele gibi arayacaktık biz bunu. Böyle de olabiliyor işte bazen. Çıkıyor burada bot karakterlerinin peşine takılıp hop gelebiliyor arkadaşlar. Püftürmeyi de halk arasında püftürme dediğimiz skill'leri zıplatıyoruz. Hop şöyle geldik. Patlat JokeGame diyorum. Ne vuruyorum be, canını yediğim. İyi, en azından seti aksesuar yaptığımız için İsyatura'yı falan filan çok rahat indirebiliyor arkadaşlar. Lord da zorlar yani bu karakter bu setle. Bir ara hatırlarsanız İsyatura'ya geldiğimiz an pertimizi çıkartıyordu. Ama tabi artık 90 level oldu. Sunarton staff'ın gücüyle beraber yardırıyor arkadaşlarım. Ya güzel sistem. Dediğim gibi tam böyle partini aç kardeşim. Al staff'ını eline. Yardır geç ya. Öyle bir server yapmış adamlar. Allah'tan da yapmış. Yoksa şu yaz aylarında takılacak başka serverda şu an görmüş olduğunuz gibi yok arkadaşlarım. Oo bak zorlamaya başladı gene. Şöyle alan skill'lerini atayım. İndirelim şu yandaki şeyleri. Oh şöyle temizleyelim mis gibi. Püftürmeyi attığımız an bizim işimiz biter. Evet, JokeGame TR İsyatura'yı biçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bunları daha buradan bırakıyorum. Çeken kimse ona doğru bırakıyorum arkadaşlar. Karakterimi partilerinin yanına götürüyorum ve burada kasmaya devam edeceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoda hem Europe Partimizin ne aşamada olduğunu anlattık, hem de ünik kovalıp birazcık nostalji yaşadık. Görmüş olduğunuz gibi saçma sapan yerlere ünikler gitmiş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bakalım. Bay bay.